Hepinize merhabalar, bir dakika. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber garip bir şekilde <laughs> karşıladığımı biliyorum. Bugün sizlerle beraber Banana Eats oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün evet uzun zamandır oynamadığım bir oyun olduğum için ve korku oyunu olduğu için geliyor. Çantamdan anlıyorum. Yaklaşıyorsa daha mavi, <laughs> daha mavi oluyor ve arkadaşlar bunu daha önce peş peşe iki tane videosunu çektik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niye baştan bunu yaşıyorum ki ben? Niye hayattaki <laughs> şansım bu benim? Kaç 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 kaç. <laughs> Korktuğum için özür dilerim. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. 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 Hiç böyle karşılanmak, hiç böyle bir video karşılamadım. Özür dilerim. <laughs> Ödüm koptu. Neyse işte arkadaşlar bugün Banana Eats oynuyoruz. Sen benim başıma bela mısın? <laughs> Ve yer sallanıyor. Deli. Daha önce oynamıştık ve o kadar korkmuyordum. Çünkü ben bu oyuna alışmıştım o zaman. Ve şu an hiç bir şekilde alışkın değilim. Uzun zamandır oynamıyorum. Ve birazdan öleceğim. Kesin öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim dedim. Ben demedim mi? Bir de oyunun sesi olsaydı öyle bağırırdım ki. Apartmandan atarlar. Bizi ülkeden atarlardı, öyle bağırırdım ki. Evet. Şimdi arkadaşlar biz hangi moddayız? Adım dilim karıştı. Muz ya, muz. Mesela şu dondurmayı gördüm. Şu adamı da helal olsun en başından beri. Bir de bu noob server arkadaşlar. Bu noob server'ında oynuyorum. Ben pro server'ı kazandım <laughs> zamanında. Şu an ben noob server'ı oynuyorum. Gerçekten ya. Bu kadar nooblaştım yani. Neyse. Shop'tan yeni şeyler gelmiş. Peynir gelmiş. Peynir almayacağım tabii ki. Niye alayım ki? Peynir uzaylı gelmiş. Skeleton. Skeleton diye okuyorum hep. Bunu hep skeleton diye okuyorum. Nasıl okunuyor ama Garip. <laughs> Niye ben orada takıldım? Dondurma, cupcake. Cupcake'miş o. Ben niye boş konuşmaya başladım? Çok boş bir video olacak bu kesin ya. Ben korkunca böyle boş falan konuşurum. Ay bir huylandım ay. Korku oyunu oynayınca hep böyle oluyor bana. Bir şeyler oluyor bana korku oyunu oynayınca hiç. Böyle huylanıyorum. Evet. High School. High School demişken arkadaşlar Royale High oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ya. Bu arada Infection yeni gelmiş. Infection'ı size bir göstermek istiyorum ya. Infection'ı seçin. Infection. Hadi Infection, Infection. Yes be. Infection kazandı. Size bugün Infection'ı gösteriyoruz arkadaşlar. Evet. Muz tabii ki ben değilim. Niye ben olayım ki? <laughs> Aa! Muz oyundan çıktı. Ben demedim mi hayattaki şanssızlığım diye? Ben demedim mi? He. <gasps> Bana işiyor diyor. Aa! Allah! Ben bu olayı çok yanlış anladım. Yani tek canımız oluyordu Infection'da. Ben niye bu kadar şey... <laughs> Al geliyor bak, gözlerini görüyorum. Herkes buraya saklandı. Gözüküyorsunuz. Ben şuraya saklanacağım. Dolaba mı saklansam? Tek canım var. Yap yap yap. Geliyor geliyor, saklanma saklanma. <laughs> Ya kız, şu kız var ya, gıcık oldum ya. <gasps> Geliyor muz. Lar. Lar. Muz olursam ilk seni öldüreceğim kız. Çünkü bu kıza gerçekten gıcık oldum, zıplıyor falan yanımda. Belli ediyor beni. Çok. Göremiyorum muzları. Yanımızda tepemizde dikiliyorlardır biraz. Şuradalar. 3 tane muz olmuşlar. Geliyor, geliyor. Bunlar biraz yavaş hareket ediyor. Bilmiyorum. Haksızlık olmasın diye bence. Şu puzzle'ı çözerdim ama çözemiyorum ki. Muzlar tepemize dikiliyor çünkü. Kız ya, şu kız ya. <laughs> Bir garibime gitti. Ay bismillahirrahmanirrahim. Sabrım gitti. Aa, kız oyundan çıktı. Video başlatır başlatmaz. Gitsinler hadi ya. Gitsinler artık şunlar ya. Biraz azaldı. Yine çoğaldı. Azalıyor, çoğalıyor. Anlamadım ben bu işi ya. Şurada muz tepemde. <laughs> Sanki çıksam ne olur ki? Şu muz garip garip. Orada yokmuş gibi tepemde. Ha, gidiyor. Gidiyor. Ha. Oynamıyor sanıyorum. Ne yapabilir ki şu an bu bana? Aa, geliyor. Ne yapabilirsin? Öldürebilirsin. Yanı başından geçiyor muz. Beni hala öldürmüyor ya. Şimdi hayattaki şansım. Her videoda hayattaki şansımdan bahsediyorum. Her videomda. Geçen videoda da bahsettim. 500 abone özel video galiba o. Evet. Bugün sloganımız 500 abone özel. 500 abone özel bir gün arkadaşlar. Güya kovalıyorsun sen. Çıksam ne olur, çıkmazsam ne olur? Çok yaklaştı, çok yaklaştı. Çok çaklaştı dedim. Ay boş boş zaman burada geçiyor. Geçen oynuyordum işte. Muz olmuştum. Infection'da dönüşmüştüm. Bir kız saklanmıştı. Yani 8 mi 9 6 mı ne muzdan kaçmayı başarmıştı. Biz de helal dedik ona. Gerçekten helal ona. Yap, yap, yap. Geri kaç. Ama şu an helal olan benim. Kendime nazar değdirir miyim? İnsan kendine nazar değdirebiliyor mu? Merak ettim gerçekten şu an. Birazdan göreceğim zaten. İnsan kendine nazar değdiriyor muymuş? Yoksa değdiremiyor muymuş? Her yerimde muz. <laughs> 4, 3, 2, 1. Woo! Infection'da bu ikinci infection oynayışım dünden beri. Dünden önceki günden beri. Arkadaşlar kazandık. Evet bravo. Herkes alkışlasın şu an. Alkış alkış alkış. Alkışlarına teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmadıysanız hemen dediklerimi yapıyorsunuz. Lütfen like atın ve abone olun. Lütfen 1000 abone olalım. Neyse. Bu videolardan daha fazla istiyorsanız yorumlara yazın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye bye.